Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün cihattan gelen bir gruba, Hayatü Sahabe'de geçer, merak edenler baksın. İlk, ilk yüzüncü sayfalarda geçer. Oradan bakın. Mevzu hadis diyebilirler. Zaten onu mevzu hadis diye ayıranlara da ben ayrı bir mevzu oluyorum. Neyse oralara girmeyeyim şimdi, hakaret etmek de e, cihetine girer. Aziz dostlar, diyor ki küçük cihattan büyük cihada hoş geldiniz. Evet, benimle Boğaz Köprüsü'nde olanlar burada var epey. Kaldırmayın ellerinizi, riyaya gerek yok. Çoğunuz Boğaz Köprüsü'ne geldiniz benimle. Beraber gittik. Bize mermiler atılıyordu. Yanımızda insanlar vuruluyordu. Değil mi? Geri dönmüyorduk. Niye? Yanımızda arkadaşlarımız vardı değil mi? Öyle değil mi? Ha bazıları da meyhaneden çıktı geldiler. Bazıları punkçu punkçu yanımızda. Her tip insan vardı yani. Bu vatanın içinde yaşayan her insan, herkes ayrı bir niyette gitti. Ama gitti. Tren dedi bu bir cihattır neticede yani. Vatan için gitti vesaire için gitti, şunun için, çünkü ortak bir yaşam alanını muhafaza için gitti ki bunu hayvanlar bile yapıyor. Ki insan asli var. Biz niçin gittik? Bizim derdimiz neydi? Vatanımız ve dinimiz. Niye? E, vatan bizim. Ne diyor belirsiz insanlar memleketimizi yönetmesin istedik. Bizden birileri yönetsin istedik. Kafir yönetsin istemedik, bunun için gittik. Yani ölsek şehidiz yani. Peki buraya gitmek bizim için zor oldu mu? Hı? Olmadı. Peki orada ölmek zor muydu? Hayır değildi. Allah bir sekine indirdi onu. Peki. Şimdi ikincisini soruyorum. Efendimiz de orada diyor ki, küçük cihattan büyük cihada hoş geldiniz dediğinde siz mesela oradan geldiniz, daha büyük cihat var derse siz ne dersiniz? Eshabın yerinde olsanız, efendim yani hani bundan daha büyük cihat var mı ya? Düşmanla göğüs göğüse mücadele ettik ya. Hani o bizi öldürecek, biz onu öldüreceğiz. Bundan daha büyük bir şey olabilir mi? İnsan canından daha aziz bir şey verebilir mi? Diye sorusu sizde de oluşabilir ki Eshab da oluşmuştu zaten. Eshab da öyle dedi. Dedi ki ya Resulallah, düşmanla göğüs göğüse mücadeleden daha büyük bir cihat mı var? Evet dedi. Evet. Nefsinizle olan cihat. Şimdi bu hadisi şerifi anlayabilmeniz için anlayabilmeniz için şu hadisle açacağım meseleyi. Bunu çok iyi anlamanız gerektiği için sizden zaman çalıyorum belki. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, canları kurban olsun onun yoluna.
Veda hutbesinde şöyle dedi. Artık şeytan sizi, sizden şu umudu kesmiştir. Hem dine inanacağım İslam'a hem de puta tapacağım. Artık şeytan bundan umudu yok dedi. Yani putperestlikten umudunu kesti. Bu iş bitti. Ama dedi dünya malı için birbirinizin etlerini parçalarsınız. Bu da onu memnun eder. Demek ki bizim için cihattan daha büyük cihat paylaşmaktır. Paylaşmak daha zormuş. Ben aynı cihat meydanında gittiğim adamla bir yerde görüştüm. Dedim yahu bu kiraları veremiyoruz. Adam ev sahibi. Anlatabiliyor muyum? Yani bir yedi yüz iki dedim veremiyoruz. Nasıl vereceğiz ya? Adam aynen şöyle dedi. Yahu dedi burada oturmuyorsan e, uzağa taşın yani. Gebze'ye taşın, şuraya taşın, buraya taşın dedi ya. E dün seninle yan yana cihad ediyorduk. Şimdi soruyorum. Cihad etmek mi kolaymış? Yoksa paylaşmak mı kolaymış? Bir adım daha öteye atayım, sizi ilgilendiren tarafına geleyim. Şimdi biz burayı kesinlikle bir zenginden finanse etmiyoruz. Çünkü ben yalaka olmak istemiyorum. Belki birçok zengin arkadaşlarımdan rica etsem yapacaklarmış. Ama hiçbirinden istemek istemiyorum. Niye? Siz hür olun istiyorum. Kendi çabanızla bu işi yapın istiyorum. Mesela burada oturan herkesin ayda elli lira buraya vermeye gücü yeter ki kirasıdır, elektriğidir, suyudur vesairesidir, bakımıdır, yeterlidir. Peki biz ayda her her ay elli lirayı buraya verebilir miyiz? Gücü yeten yüz lira versin. Veremiyoruz değil mi? O zaman biz işte o kadar samimiyiz. Bu yola bu kadar samimiyiz. Yani eğer ki aylığımızın içinden çıkarıp da ya da ya ben bu yola bir gün Allah için, Allah'ın yoluna hizmet için bir aylık çalışma zamanımdan bir günü, sadece bir günü, otuzda biri Allah için feda ediyorum diyebiliyor. Bunu diyorsak paylaşabiliyoruz demek. Ha bir dahaki ay, öbür ay, şu ay, bu ay geçin o işleri. Geçin. Biz bunu diyemiyorsak, eğer bizim dergahımızdan haberimiz yoksa, <laughs> dostlar, Allah'ınızı severseniz, Suriye'yi sana verseler ne olur lan? Ha? Irak'ın yönetimini sana vermişler. La bütün dünyayı biz yönetiyoruz. Neye yarar ya? Hayır, ne öğreteceğiz bu adamlara? Ne göstereceğiz bu adamlara? E paylaşmayı paylaşmıyoruz. Birbirimizi sevmeyi beceremiyoruz. Birbirimizin elinden ve dilinden emin değilsek, bizde bu ahlak yoksa, baba Amerika'da ne farkımız var bizim ya? Biz niye bunu ya, yani niye oraları ele geçirelim? Ya bırakalım, belki adamlar e, çilesini tamam edeceklerdi. Allah-u Teala Celle Şanlı rızasını kazanacaklar. Ya. Biz örnek olabiliyor muyuz? Biz Resulullah'ın ahlakını alabildik mi? Alamadık. O zaman almaya çalışın ya. Ben bunun için uğraşıyorum yirmi beş seneden beri.
Ha, bir kişi de olsa bana yetiyor. Olmasa da önemli değil benim için. Yani hiçbirinizin gelmesi benim için, yani gitmem için önemli değil yani. Ben bu yolun hak olduğunu iman etmişim. Bütün dünya gelmezse hiç umurumda değil yani. Oralı bile değil. Sen geliyor musun diye bakmam bile yani. Böyle bir derdim yok. Sen kazan istiyorum. Sen de Allah'ın nurunun meşalesini yak istiyorum. Gece gündüz seninle uğraşmam, her saatte araman, ne bileyim gecenin bir yarısında ikisinde çekinmeden beni aramanın sebebi bu. Bendeki karşılığı bu. Niye? Muhammediyim çünkü sallallahu aleyhi ve sellem. İstiyorum sizler de Muhammedi olun. Ama siz rahat etmek istiyorsunuz arkadaşlar. Keyif etmek istiyorsunuz. Yani siz istemiyorsunuz, nefsiniz istiyor, siz kanıyorsunuz. Allah için bir çivi çakın. Allah için bir şey yapın. Ki deyin ki Allah'a, ben de seni bunu senin dediğin için yaptım. Sen de bir de benim dediğimi yap de Allah'a. O zaman Allah'la aranda bir irtibat oluşabilir. Bilmem anlatabildim mi? Biraz sert mi konuştum? Hakkınızı helal ediniz. Çok basit söylüyorum. Hizmet etmezseniz bakın. Ya bir kardeşinizi hak yola davet... Bakın davet edeceğiniz şeye dikkat edin. Yaşadığınız kadar anlatın Habibullah hatırına. Çünkü dini yalanlamış olursunuz o zaman. Hak yolu yalanlamış olursunuz. Sizin yüzünüzden insanlar bana düşman olur. Benim o kadar çok düşmanım var ki. Bildiğiniz gibi değil yani. Adam geliyor bir iş yapıyor. Senin hocanın da senin de diyor. Ulan sağda solda bu mu onun hocası parmaklarıyla gösteriyor. Ulan diyorum herhalde bizim dervişler çok iyi has. İyiden göstermiyor yani. E adam çalışmıyorsa, miskinse, ya ailesine sahiplenmiyorsa, e tabii ki o adamın ailesi bana düşman oluyor. Öyleleri var ki namaza başlıyor beni öldürecek neredeyse yani. E ben bunları göğüsleyerek bu işe girdim zaten. Sizden bu hususta bir şey beklediğim yok. Madem öyle, kardeşler, Allah Muhammed adına eğer rızayı ilahi istiyorsanız elinizi taşın altına sokun. Bir omuz verin. Belki bu arabayı itebiliriz. Biz itemesek de Allah gökten indirecektir meleklerini. Muhakkak vallahi billahi bu arabayı itecektir. Çünkü yol Allah'ın yoludur. Dava Allah'ın davasıdır. Samimiysek bu iş olacak, bitmiştir mesela. Anlaşabildik mi? Anlayabiliyor musun? Ha, İnşallah anlaşabilmişizdir. Hakkınızı helal edin incittiysek, kırdıysak, döktüysek. İkinci meselede istirham ediyorum. Birbirinize sert davranmayın. Birbirinize böyle resmi bir daireye gittiğinizde nasıl karşınızdaki sizden yüksek bir amire efendi diye hitap edin, birbirinize böyle ifade edin. Saygıyı bir yakalayın aranızda birbirinizi dinlemeyi. Allah sevgiyi zaten ihsan edecektir. Ama size Allah sevgiyi peşin ihsan ettiği için birbirinize dalga geçiyorsun. Şaka adı altında birbirinizi incitiyorsunuz. Bunu yapmayın. Şeytan o zaman sizi darmadağın eder. Bozar. Neyse söz uzadı. Hakkınızı helal ediniz. E, zikri kısa tutarız, önemli değil. El Fatiha.